Yoldan Sohbetler programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizin hayatınızın en değerli varlığı olarak iddia ettiğiniz çocuklarınızı, iddia ettiğiniz diyorum çünkü çocuklarınızı gerçekte ne kadar düşünüyorsunuz? Duygularınızın ve egolarınızın tatmini olarak mı onlara davranış gösteriyorsunuz, yoksa gerçekten mi çocuk e, yetiştiriyorsunuz? Sağlıklı çocuklar, ruhsal yönden, istikbal yönünden, gelecek yönünden sağlıklı çocuklar mı e, yetiştiriyorsunuz? Çocuk yelpazesinde birçok konu var ve birçok konuyu bundan sonra e, her hafta farklı bir konuyu işleyeceğim sizlerle ama bugün ergenlik dönemiyle ilgili size bilmediğiniz, e, çoğunuzun daha doğrusu bilmediği e, bir konu başlığından çocuğunuzun aslında ruhsal yönden de yaşamsal yönünde de hayati tehlike içinde olduğunu biliyor muydunuz? Evet ve bunun e, en temel sebeplerinden bir tanesi de siz, yani anne ve babaların olduğunu biliyor muydunuz? Çocuğunuzu çok severken onların aslında hayatına e, geri dönüşü çok büyük hasarlarla e, gerçekleşen konuları soktuğunuzu e, biliyor musunuz? Çocuğumu seviyorum, çocuğum için her şeyi yaparım diye düşünürken aslında hiçbir düşmanın çocuğunuza yapmayacağı e, şeyleri sizin yaptığınızı biliyor musunuz? Evet, bu kelimelerimden dolayı lütfen bana kızmayın. Sonuna kadar dinleyin programlarımı ve e, sonuçta ortak bir noktada buluşup bana hak vereceğinizi biliyorum. Çünkü ben e, bana göre olan fikirlerle seslenmiyorum. Saha çalışmalarının ortaya koymuş olduğu ve bilimsel dayanaklı e, konularla size sesleneceğim. Önce Müge Anlı, e, Didem Arslan Yılmaz, Serap Paköz, e, Esra Erol gibi e, bana göre Türkiye'nin en büyük sosyal çalışmacılarının e, olduğu kişilerdir bunlar benim gözümde. E, çünkü e, onların ortaya koyduğu bir Türkiye sosyal doku tablosu var. Türkiye ne durumda, nereye doğru gidiyoruz, hangi konular normalleştirilmiş ve hangi konular içerisinde çocuklarımız da aslında onlarla aynı ortamda yaşadığını e, biliyor musunuzun cevabını alabileceğiniz programlar. Benim çocuğum yapmaz, bizim aileye yakışmaz, ben böyle yetiştirmedim, ben emek verdim dediğiniz ve yapmaz dediğiniz her şeyi sizin de çocuklarınız yapabilme ihtimali maalesef bugün çevresel faktörlerden ötürü çok ama çok yüksek düzeydedir. Evet, siz çocuklarınızı prens gibi, prenses gibi e, yetiştirmeye devam edin, değil mi? Ben bugün burada bir bilim adamı olarak konuşmuyorum e, ki bilim adamı da değilim. Ben sadece sosyal danışmanım. Bir psikolog da değilim. Bugüne kadar belki binlerce psikoloğa eğitim ve seminer programı vermiş bir e, insan olarak e, yine de psikolog e, asla değilim. E, konu hakimiyetlerim olsa bile alanlara girmiyorum çok fazla. Ama ergenlikte bugün kız çocuklarınız ve erkek çocuklarınız hiç fark etmiyor cinsiyeti. Hepsi neyin tuzağı içerisinde biliyor musunuz? Özellikle son bir yıldır bu çocuklar okula gitmiyor. Bu çocukların sosyal bağları zayıflamış. Bu çocuklar dışarı çıkmıyor, enerjilerini dökemiyor, üretim gerçekleştiremiyor. Kendilerini çok fazla tanıma imkanları kalmadı, daraldı. Evin içinde bu çocuklar. Ve siz bunların masum masum telefonlarda oyun oynadığını düşünürken, ki pandemi öncesi de en büyükler, e, sorunlardan bir tanesi çocukların telefon bağımlılıkları, oyun bağımlılıklarıydı, internet bağımlılıklarıydı. Ama son bir yıldır pandemiden dolayı e, çocuklar o bağımlılıklarını artık tehlikeli boyutlara getirdi ve siz bunlardan habersizsiniz. bir T L ile başlıyor her şey. Bütün tehlike bir T L ile başlıyor. Neyden bahsediyorum? Hangi bir T L'den? İddia oyunları ve internetteki kumar oyunları, ama bu kumar oyunlarını yöneten çetelerin e, varlığını e, umarım iyi bir araştırma yaparak sosyal medyada, ki dün e, ben bile bir saha çalışmacısı olarak aklımın hayalimin durduğu e, programları e, izledim YouTube'dan. Çocuklarınızın düşürüldüğü ve sizin haberiniz olmayan e, konuları. İddia gibi e, internette kumar oyunlarının arkasında evet çeteler var. Bunları yöneten mafyalar var. Örgütlenmiş program türleri içerisinde internete sızdırılan ve tehditle, şantajla, hatta ve hatta uyuşturucu kullandırmaya kadar varıp daha sonra torbacılık ve e, daha iğrenç olaylara kadar e, süren bir yelpaze söz konusu içerisinde. Fakat önce hevesle başlatıyorlar. bir T L ile başlatıyorlar ve çocuklarınıza kazandırıyorlar bunu. Ve ardından orada sanal sohbet programı içerisinde bunlar kendi aralarında örgütlü bağlar kuruyorlar. O bir T L üç T L'ye çıkıyor, üç T L beş T L, beş T L on T L'ye çıkıyor. Ama aslında oradaki amaç çocuklarınızdan bir T L, üç T L, beş T L falan kazanmak değildir. Oradaki amaç o örgütsel yapının büyütülmesi ve çocuklarınızın maalesef o alanda maşa olarak, e, piyon olarak kullandırılması ile ilgili zemin çalışmalarıdır. Burada e, kız çocukları hangi meslek sahibi olursanız olun fark etmiyor. Dedim ya, e, inanılmaz tablolar e, var. E, bununla ilgili emniyet güçlerinin, istihbarat servislerinin de çok çok kapsamlı çalışmaları olmasına rağmen önüne geçmekte gerçekten zorlanılan bir furya e, durumu söz konusu şu anda. E, Dolayısıyla sadece emniyet güçlerine değil, çocuklarınızın başına bir şey gelmemesi için e, sizlerin, özellikle anne ve babaların bu konuda e, çok ciddi, çok e, profesyonel, e, gerekirse destek de alaraktan e, bu konulara hakimiyet kazanmanız ve çocuk kontrolünü e, orada gerçekleştirmeniz gerekiyor. Siz çocuklarınızın çalışan, özellikle çalışan anne ve babalar e, daha e, görmeme gibi bir durumları söz konusu. Ama çalışmayan anne babalar da e, evde çocuk kendi odasında masum masum telefon elinde e, size derste çalıştığını söyleyebiliyor. E, arkadaşlarımla konuşuyorum da diyebiliyor ve evin içinde sizin farkında olmadığınız ama daha sonra evinizin, yatak odanızın, hayatınızın e, içerisine sokacakları tehlikelerin zeminini işte o masum diye e, zannettiğiniz davranışlardan elde ediyorlar ve bunun maalesef onlar da farkında değiller. Ergenlik dönemi hepiniz yaşadınız ama ergenlik döneminin kendine has e, özellikleri vardır. Hiç kimse ergenlik dönemini hatırlamaz. Çünkü duygu durumu kontrolünün mümkün olmadığı e, bir şey. Sizin hatırladığınız ergenlik dönemi ergenlik döneminiz değildir. Anılarınızdır sadece. <coughs> Akılda kalan anılarınızdır. Orada hepimiz ergenlik dönemi içinde fırtınalı süreçler geçirmişizdir. Bu fırtınalı süreçler e, kiminde sakinlikle sergiyi tamamlıyor, kiminde agresif e, modeller içerisinde kendini sergiliyor. Yani bir kimsenin e, çok sakin, hiç konuşmayan bir çocuk olması onun e, fırtınalı dönem yaşamıyor anlamına gelmiyor. Çünkü sessizlik de bir fırtınadır e, aslında. E, hatta daha tehlikeli bir fırtınadır. Ses çıkaran çocuklar ise onun da alt nedenleri arasında bir sürü farklılık vardır. Fazla e, hak etmediği tarzda ödüllendirme alışkanlıkları. Çocuğunuzun elbette fikirlerine önem vereceksiniz. Fakat eğer ki e, karar mekanizması teslimiyeti yaparsanız, şimdi fikre önem vermek başka bir şey, karar verme mekanizmasını ona teslim etmek çok başka bir şey. Çünkü birçok maalesef mesleğimden ötürü e, karşılaştığım konulardan bir tanesi, aileyi çocuk yönetiyor, çocuğun kararları yönetiyor, çocuğun hayatı aileyi yönetiyor ve aile çocuğuyla ilgilendiğini zannediyor. Çocuğuna sevgi verdiğini, çocuğuna önem verdiğini zannediyor. Oysa ki en büyük boşluk orada otorite boşluğudur. Aile, bakın tehdit demiyorum, baskı demiyorum, bunlardan tamamen uzak durmalısınız ama otorite diyorum. Duruş e, gücü sağlaması gerekiyor ebeveynlerin e, Çocuklar üzerinde ve aile üzerindeki konularda dinleyeceksiniz, paylaşacaksınız. E, belli oranda yapmanız gereken sorumlulukları e, alması gereken yaşına göre e, vereceksiniz ama onun dışında fazlasını verdiğiniz zaman e, ilk size söyleyecekleri sesleniş tarzıyla kendilerini ortaya koyuyorlar. Nedir o sesleniş tarzı? Eğer çocuğunuz size salak diyorsa, eğer çocuğunuz size geri zekalı diyorsa, ha diyorsa öylesinizdir muhtemelen. Çünkü bir anne ve baba aile dokusu koruma programının en temel e, kaptanlarıdır. Ama o aile dokusu koruma programı içerisinde çocuk agresif yöntemle anne ve babaya, ki özellikle anneler daha çok bu saldırılara uğruyorlar. Çünkü otoriteleri yıkılması en kolay varlık annedir. Her anne kendisinde kendisinin bile tarif edemeyeceği, anlamını bilmediği anne duygusu e, ismi altında hatalar silsilesinin baş kahramanıdır aslında anneler. Dolayısıyla çocuğunuz size agresif yaklaşımlarda bulunup yapmaması gereken menfi davranışlar içerisinde size hakaretle, saldırganlıkla e, karşılık veriyor ve o yapmaması gerekenleri yapmaya devam ediyorsa geçmiş olsun. Artık kimliğinizdeki, annelik kimliğinizdeki hasar boyutu bir daha o otoriteyi ele geçirip çocuğunuza sağlıklı bir yaşam rehberliği yapacak hoca kimliğinizi de elinden e, almış oluyor kendi çocuğunuz. Ve siz tüm bunlara rağmen ne diyorsunuz? Üstelik bilinç sahibi olmadan, ya herkesin çocuğu öyle. Hayır, herkesin çocuğu öyle değil. Orada algıda seçicilik yapıyorsunuz. Menfi tablolar içerisindeki çocukları herkes e, kapsamına alıp ergenlik dönemidir, normaldir. Oysa ergenlik döneminin ne olduğunu bile bilmiyorsunuz. Ama e, etiketlenmiş yaftalarla e, kendi kendinize bir bilinç sahibi olduğunuzu ya da internetten bir takım Mevlana sözlerine benzer sözlerle yapılan psikologçulukla ya da deneyimi olmayan psikologlardan e, almış olduğunuz hizmetlerin e, neticesinde ya da videolar dinliyorsunuz e, gibi e, oradan psikologçuluk e, oyunu oynuyorsunuz kendi kendinize ya da e, detayını bilmeden, derinlemesine girmeden e, çocuğunuzun ne olduğunu bilmeden teşhisi koyup e, ergenlik dönemidir, geçicidir, bunlar olacaktır diye düşünüyorsunuz. İşte en büyük tehlike orada.
Ben e, programımın başında da söylediğim gibi burada ben bir bilim adamı ya da bir hoca olarak konuşmuyorum sizinle. Sadece yol sohbetleri programında konuşuyorum. O yüzden kullanacağım dil halk dili olacak. Kısacası özetle çocuğunuzun hayatının içine aslında siz ediyorsunuz. Çünkü annelik yapamıyorsunuz, babalık yapamıyorsunuz. Sevgi ismi altında sevginin de ne demek olduğunu o zaman bilmiyorsunuz. Dolayısıyla bu pandemi süreci içerisinde özellikle çocuklarınızın şu anda maalesef maalesef iddia gibi internetteki sanal kumar tuzaklarına düşmüş olduğunun e, hiçbiriniz ama hiçbiriniz farkında değilsiniz. Bunun neticesinde e, yine gündüz kuşağı programlarında dün e, izledim geçmiş bir bölümü. YouTube'a girerseniz sizler de göreceksiniz. Ve bu alanda daha önce varlık gösteren kişilerin, yani çete başlarının itiraflarını da orada e, göreceksiniz. Çocuklarınızın o sistem içerisine çekildikten sonra e, başlarına gelen, bakın erkek çocukları bile fuhuşta kullanılabiliyor artık. Erkek çocukları, e, bırakın kız çocuklarını, erkek çocukları bile artık fuhuşta, torbacılıkta kullanılabiliyor. Sistemli bir şekilde hırsızlık, yani kendi ailelerinden hırsızlık yaptırılma ya da aile bilgisi paylaşıp o aileye o çete tarafından örgütlü bir şekilde hırsızlıklar yaptırma e, gibi sorunlar var. Dolayısıyla çocuğunuzun o telefonda ne yaptığını, ne ettiğini, geçmişe yönelik e, yönlerini de sizinle paylaşmasını sağlayacak e, yöntem bulmak zorundasınız. Dedim ya, hepiniz e, çocuklarınızı demokrasi kahramanı gibi yetiştirmişsiniz ama demokrasinin ne olduğunu bilmeden. Bu benim hakkım, bunu bana soramazsın tarzında manevi dokuyu da insan gelişiminde engelleyen cümlelerle karşılaşıyorsunuz. Bunu işte siz yarattınız. Ve bunun geri dönüşümü nasıl olacak peki? Hele ki belli bir yaş grubundan sonra bunun geri dönüşümü büyük çatışmalara sahne olacak konularla karşı karşıya geleceksiniz. Sonra kapı kapı dolaşıp kendinize psikolog, psikiyatrist ya da bir sürü e, ilaç bulmak zorunda kalacaksınız. İşte bunlar oldukça toplum dokusu da bozuluyor, aile dokusu da bozuluyor. Hayatınızın merkezi çocuklarınız değil, hayatın merkezi aileniz olmalı. Bütünüyle birlikte sizin, onların ama e, o kadar eş zamanlı ve program birlikteliğini gerçekleştirmeniz gerekiyor ki maalesef bunu e, başarmakta e, toplumun şu anda Herkes öyle, e, herkesin çocuğu öyledir e, mantığıyla menfi tablolar normalleştirilmiş olduğundan dolayı beni ne kadar anlayacağınızı bilmiyorum. Allah hepinizin çocuklarına, ailesine e, güzellikler nasip etsin. Huzurlu bir yaşam diliyorum sizlere. Bir sonraki bölümde e, yeni moda lise öğrencilerinden aranan jigololarla ilgili konuyu sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın.